Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sözleşmeli Erler kanalının sahibi Burak Özbaş. Bugün sizlerle mülakata giderken götürmeniz gereken evraklar hakkında bilgi vereceğim. Umarım başarılı olursunuz. Şimdiden başarılarınızı diliyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Milyonlarca insan bu emeklere, bu bilgilere ulaşmaya çalışıyor. Eğer sizlere bir şeyler kattıysam şimdiden teşekkür ediyorum. Geçelim videomuza. Arkadaşlar şimdi buradan açtık. Gerekli evraklar demiş. Bakın burada dilekçe bir adet istemiş, tamam mı? Askerlik hizmetini yapmış. Yapmamıştan da istemiş. Halen silah altından da istemiş. Askerlik durumuna hizmetini tamamlamış kişiden de istemiş. Müracaata esas matbu olarak doldurulacaktırmış. Bir adet nüfus cüzdanı tıpkı çekimi. Tıpkı çekimini istemiş. Aday e, bunu da aynı üç, üçünden de istemiş. Aday nüfus cüzdanını aslında yanında getirecektir. üç. Vukuatlı aile nüfus kayıt örneği demiş. Bunu da üç günden de istemiş. Halen askerlik altında askerlik hizmetini yapmış. Askerlik hizmetini de yapmamıştan da istemiş. E, nüfus müdürlüğünden alınmış onaylı belgeye aslı gerek getirilecektir. Arkadaşlar nüfus müdürlüğüne kadar gitmenize gerek yok. E-Devlet üzerinden de çıkıyor. Ben ona bir baktım. Öğrenim diploması tıpkı yani aslı bir adet. Tıpkı C'si aslıdır diyorum, e, mührü olacak bunlar da arkadaş. Bunda da aynı şekilde. Bu imzalı olursa sıkıntı yok. Aday en son mezun olduğu okula ait diplomasının diploması kayıp olanlar için okul müdürlüğüne onaylanmış diploma kayıp belgesi, halen öğrenciler öğrenci olanlar için öğrenci belgesi aslında aslını da yanında getirecektir. Yurt dışında öğrenim görenler için diploma, M E B, YÖK onaylı denk, denklik belgesini tıpkıcesini de eklenecektir demiş burada arkadaşlar. Ee, askerlik halen silah altında olanlardan nitelik belgesi istemiş arkadaşlar. Bu halen silah altında olanlar için. Nitelik belgesi kontrol formuna göre tanzim edilen nitelik belgesi kapalı ve mühürlü zarf içinde olacak. Nitelik belgesine adayın kuvveti, sınıfı ve branşı ile muhtemel terhis belgesi de yazılacaktır. Açık olanlar olarak Açık olarak getirilen belgeler kabul edilmeyecektir. Doğru. Terhis belgesi de arkadaşlar askerlik hizmetini tamamlayan adaylardan istenir. Adayın terhis belgesinin aslında yanında aslını da yanında getirecek. Terhis belgesi kayıp olanlar askerlik şubesi başkanlığından alınacak onaylı terhis belgesi askerlik durum belgesi ile müracaat edecektir. Ehliyet, bonservis, tıp kıcesi arkadaş bunu hem askerlik yapanı hem askerlik hizmeti altında olanı, askerlik yapmamış olanların üçünden de istiyor. Aday varsa ehliyeti, askeri ehliyet, aşçı, fırıncı, elektrikçi, branşta yönelik bonservis kurs belgesi, diploma veya başarı belgesi aslını ve tıpkıcesini yanında getirmelidir. Adli sicil kaydı, bunu da üçünden istemiş, askerlik hizmetini yapandan, yapmayandan, devam edenden. Cumhuriyet Savcılığı veya E-Devlet üzerinden alınacak adli sicil kayıtlama kayıtlarına varsa ilgili mahkeme kararını kıpkı çekimde eklenecektir. Vesikalı fotoğraf istemiş arkadaşlar on iki adet. Bunu da üç kişiden, e, üçünden de istemiş. Askerlik hizmetini yapan, yapmayan, e, halen yapıyor olandan. Adayın kendisine ait üç ay içerisinde çekilmiş olacaktır diyor. on, onuncu soru şeyimiz en önemlisi güvenlik soruşturması, arşiv formu, araştırma formu üç adet arkalı önlü çıktı alınacaktır. Askerlik hizmetini yapmış, yapmamış, e, ve halen yapıyor olanlardan. Adaylar internet üzerinden genel arama motoruna, ben bunu arkadaşlar kendi şeyime koyacağım. üç adet renkli çıktı olaraktan alabilirsiniz. Sayfanın altında olacak bunların hepsi. Şimdi geçelim istedikleri belgeye. Arkadaşlar dilekçe dediğimiz şey bu. Bunun ben, e, sayfamın altına koyacağım. Dilekçeden istemiş sizden arkadaşlar bu dilekçeye. Geçelim şeye. Terhis belgesi. E, bu yani bunu siz almayacaksınız. Bunu size askerlik hizmetini yapanlar alacak. Bu terhis belgesi dediği şey bu arkadaşlar. Ondan sonra geçelim nitelik belgesine. Nitelik belgesi de askerlik hizmetine devam eden arkadaşlarımız komutanları üç amir tarafından doğrulacak ve buraya da notlar yazılacak işte. Nitelik belgesi dedikleri şey bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kapalı zarf içerisinde verilecek ayrıyeten. Ee, güvenlik soruşturması formuna da geçelim arkadaşlar sizlerle birlikte şu an. Arkadaşlar nitelik bel-, e, güvenlik soruşturması belgesi de bu şekilde üç adet olacak işte bundan renkli olaraktan istiyor sizden. Tamam mı? üç adet bundan istiyor arkadaşlar. Ee, umarım verdiğim bilgiler doğru olmuştur. Doğrudur zaten, ben biliyorum hani bu olaylardan ben de geçtim. Verimli olmuştur size karşı. Eğer verimli olduysa videoyu beğenip yorum yapmayı, e, geç, e, geçiştirmeyin. Çünkü kanalımız büyüsün. Ben de sizlerin arasından gelen birisiyim. Umarım başarılarınızın devamını diliyorum. Sizler de sözleşmeli er olmaya hak kazanırsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.